Hadi film izleyelim. Aa, uyumuş ya. Tüh. Hey, aklıma harika bir fikir geldi. Elif Sinem'in yanına gidelim.
Efendim.
Elif Sinem.
Efendim.
Yapma yapma, onu ver bana.
<laughs>
Ver ver ver. Aa, tıraş köpüğü de harika fikir arkadaşlar. Elif Sinem.
Ne?
Şimdi bir planımız var, tamam mı anneciğim?
Evet.
Baban uyumuş.
Hı hı.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Çok çılgın bir şaka yapacağız. Şimdi bu tıraş köpüğünü buraya koyalım.
Şunu ben de elimle yapayım.
Elif Sinem. Şimdi elini temizle. Ben de buraya makyaj malzemelerini ayarlayayım. Baban uyudu ya kızım.
Hı hı.
Babana uykuda şaka yapacağız, makyaj yapacağız.
Tıraş köpüğünü sıkalım.
Tıraş köpüğünü nasıl yapalım? Ha ha ha.
Yüzüne.
Avucuna sıkalım. En son fırçayla burnunu gıdıkla. Onu da yüzüne vursun direkt. Ne dersin?
Çok iyi fikirdim.
Hadi bakalım arkadaşlar, burada farlarımız var. Şimdi şu fırçalarımızı koyalım.
Ruj da koyalım.
Dur hepsini atma anneciğim. Şunları koyuyoruz arkadaşlar şimdi. Bir tane rimel koyalım. Ruj şunu koyalım ruj.
Ben ruj koymuştum zaten.
Dur Elif Sinem. Burada ne var? Bu olmaz. Şu çekmeceye bakalım. Ha, burada bir tane daha far var. Bir de buna bakarız renklerine.
Bir de şunun farını.
Yok yok, olmaz olmaz, o kötü. Şundan alalım bir tane. Bir de kaşlarını boyayalım. Kaşlarını birleşik kaş yapalım. Ne dersin? İşte bu kaş farı. Tamam. Fırçasını da al. Tamam. Bir tane de parlak ruj alalım.
Gel hadi.
Dur Elif Sinem, başka ne var bakalım? Başka da yok.
Ruj kalem şey.
Tamam, onu da alalım. Arkadaşlar şimdi makyaj malzemelerimizi, tıraş köpüğünü de alalım.
Dur tıraş köpüğümüzü alalım.
Makyaj malzemelerini ayarladık arkadaşlar. Şimdi babamız uykuda, ona şaka yapacağız. Hadi gidelim. Elif sessiz ol. Elif Sinem masaya yaklaştır. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Evet arkadaşlar. Elif Sinem önce ne yapalım? Kız yavaş uyanacak. Elif dur, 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 dur. Uyanacak, dur.
İlk önce ne yapalım yüzüne?
İlk önce ne yapacağız biliyor musun? Dur dur dur. Kımıldıyor, sessiz ol. Hadi Elif Sinem aç. O birazcık taşma yapıyor. Kaşık fırça. Aç kapağını. Alıyor, düştü Elif Sinem. Bunu yanaklarına yuvarlak daire şeklinde sür sadece, tamam mı? Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Egemen. Hemen kapağını kapatalım bunu. Dursun burada. Sür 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 sür. Burnuna da sür, burnuna. Elif yavaş uyanacak. Burnuna düz sür, şöyle kontur yapar gibi böyle kontur yapıyorlar. Heh, tamam. O çok. Diğer yanağını da yay birazcık. Tamam tamam tamam. Yeter.
Tamam. Uyanacak anneciğim ya. Dur dur dur. Şimdi ne yapalım biliyor musun Elif Sinem? O nasıl gülmeydi öyle. Al al. Kaş fırçası nerede? Kaşlarını birleşik boyayacağız. Kaş fırçası nerede arkadaşlar? Kaş fırçasını bulalım. Atmadın mı içine burada? Açtın mı? Fazla abartma tamam mı? Al bakalım. Dur, şey. Hadi bakalım Elif Sinem. Tamam tamam yeter. Yeter yeter. Ne gibi oldu?
Beceremedik.
Elif Sinem. Şimdi sıra. Şunu açsana, içinde hangi renkler var?
En sevdiğim renk.
Dur anneciğim beni gösterme.
Pembe yapalım mı?
Yok yok pembe değil, dur. Şu maviyi görüyor musun? O değil o değil. Ha, allık mı süreceksin? Allık en son anneciğim.
Göz farı mı?
Normal makyaj sırasına göre yapalım arkadaşlar.
Göz.
Nerede? Diğer fırça şu şu şu. Al mavi var bak ucunda. Şimdi göz farı. Ah, bocala bocala bocala. Tamam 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 yeter. Kız uyanacak yavaş.
<laughs>
Elif uyanacak yeter.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi kirpiklerine rimel süreceğiz tamam mı? Şu rimeli al.
Hangisi? Hangi demek?
Şu şu şu. Tamam mı?
Küçük mü yapayım büyük mü?
Küçük küçük. Uyanınca gözlerini ovuşturursa mahvolur. O büyük, onu kapat.
Her küçük bu.
Uyanacaktı. O değil, beyaz kapağı açacaksın. Pembe yerini tut da çevir anneciğim. Tamam. Kımıldıyor. Bir şey olmaz hadi. Elif Sinem dikkatli. Tamam. Diğerine de sür sür sür. Tamam oldu. Kapat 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 kapat.
Elime bak.
Eline mi bulaştı?
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ruj ruj. Şu fırçalı ruju mu sürelim, şunu mu sürelim?
Bunu.
Fırçalı ruj sürelim. Anneciğim onun rengi yok ki. Bu renk normal doğal renk veriyor. Hadi. Onun da rengi yok. Onun rengi yok. Elif onun rengi yok. Kızım yok rengi bak. Kız uyanacak, onun rengi yok. Şunu sür, şunu şunu. Ben süreceğim bunu da.
Ben süreyim. Ben süreyim.
Uyandırma. Kız ne yapıyor? Allık yaptı. Tamam yeter. Yeter, onu fırçayla dağıtalım.
Nerede kafa?
Tam ne hale getirdi. Elif Sinem al şunu. Highlighter aldık, şu kocaman allık var ya bak, renksiz olan.
Dur bakayım.
Hah, onunla şimdi parlaklık vereceğiz. Tamam yeter, ne yaptın Elif?
Adam ışıl ışıl parlattı. Sinem ya.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi bitti mi? Bir tane de parlaklık için şöyle parlatıcı sürelim. Kapağı çıktı. Neyse o önemli değil. <laughs> Kızım uyanacak, kımıldıyor.
Gülüyor bir de.
Çok güzel parlaklık verdi Elif. Şimdi arkadaşlar babamızın son halini çekiyorum. Dur kız, öyle değil. Kız ne yapıyor? Ne yapıyorsun annem? Dur bir dur. Dur dur dur. Tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Elleme bir dakika bekle. Ne yapacağız bekle. Önce bir plan yapmamız lazım. Dur babanın son halini bir tane arkadaşlara gösterelim. Ne güzel olmuş. Sıkma. Elif ne yapıyor? Kalk kız kalk. Ne yapacaksın şimdi?
Ne söyleyeyim?
Dur dur bekle bekle bekle. Elif Sinem bekle bir tane. Bekle.
Arkadaşlar şimdi koydum eline. Şimdi bunu burnuna yapacağım.
Sen benim suratıma yaptın ha? Al. Al işte.
Her şeyden haberi var.
İşte benim suratıma yaptın ha? Al. Al çekin onu, onu çekin. Onu çekin işte.
Ne yaptın ya? Elif Sinem.
Al işte.
Ya o köpüğü yüzüne vur da bari yüzünü temizle ya. Her şeyden haberi varmış Elif Sinem ya.
Evet.
Hainsiniz siz, hain. Hainsiniz arkadaşlar, bunlar bana bu hali yaptı ya.
Gördün mü? <laughs>
Saçı.
Mahvetmiş Elif Sinem seni ya. Hadi git yıka. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.